E, kaç e, katlı yaparsanız o kadar ünleniyorsunuz salatanızla. E, şu salata kaç katlı? İçinde neler var daha doğrusu?
Şu anda bu salatanın içerisinde yeşillikten tutun sebze, her çeşit sebzeye kadar e, ürünler mevcut. İçinde yirmi ila otuz arasında sebze çeşidi ve yeşillik çeşidi mevcuttur. Tabii ki bu mevsim mevsim değişikliğe uğruyor. Ee, bazen yirmi sekiz oluyor, bazen yirmi iki oluyor. Şu anda biz saydık yirmi üç çeşit malzeme mevcut içinde. Ama tabii ki mevsim mevsim değişiyor bu. Yeşillikler e, bazı dönemde bulunamayabiliyor. Bunun aksine sebzeler bazı zamanda kış döneminde bulunabiliyor ve değişikliğe uğruyor.
Peki en son e, en zengin olduğu mevsim hangisi?
En zengin olduğu mevsim bahar ayları. Bahar aylarında e, evet sebze bol oluyor.
Sebze bol.
Kış ayları sebze ve yeşillik bol oluyor. E, daha doğrusu sebze bol oluyor. O yüzden kış aylarında e, daha fazla içine malzeme bulunuyor.
Peki salataların ustaları da ayrı mı?
Tabii ki. Şimdi salata ustalığı e, aslında bunu e, hazırlamak çok zor değil. Ustalarımız bunu yakın zamanda da e, bilgi sahibi edilebilir ve bu işten e, tecrübe sahibi olabilirler. Ama e, bunda da yeşilliğin taze olması, ürünlerin günlük olması, tüketilmesi çok önemli. Ve üzerindeki e, süsleme sanatı en son hali, evet tabii ki en son halini alıyor.
Bu da çok önemli galiba.
Ama içindeki lezzeti sağlayan da e, sirke, yağ ve özel turşu sosları.
Peki yağ dediğiniz zeytinyağı kullanıyorsunuz mu?
Genellikle ayçiçek yağı kullanıyoruz ama Ege'den ve Akdeniz'den gelen misafirlerimiz için zeytinyağı da bulunduruyoruz. Bu bölgede ama alışagelen yağ çeşidi ayçiçek yağı.
Yani zeytinyağı ağır mı geliyor acaba?
Hem bu tabii ki fiyatsal anlamı da düşünmek gerekiyor. Zeytinyağı ayçiçek yağına göre biraz daha uygun fiyatlı olduğu için misafirlerimize bu salatayı lezzetli bir şekilde ne kadar uygun fiyata yedirebiliriz onu düşünüyoruz.
O zaman da tabii ki yağda ayçiçek yağına doğru bir tercihe gidiyorsunuz.
Tercihe gidiyoruz ama zeytinyağı isteyen, talep eden müşterilerimizin salatasını zeytinyağı ile yapıyoruz.